İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada saldırının bir canlı bomba eylemi olduğu belirtildi.
Bir yürüyüş benzeşmesidir yoldaşlık dediğin. İnsanın birbirinin halinden bilmesidir.
Peki elinde bir ipucu, bir bilgi kırıntısı var mı bu mesele hakkında?
Sizin kininiz fazla. Ama hayırlı bir fazlalık değildir bu. Çok faninin kendi başını yemiştir.
Abi ne işin var senin buralarda?
Seni evine götürmeye geldim kızım.
Abi ben eve falan gitmek istemiyorum ki.
Bu kız evden kaçtı. Daha doğru bir ifadeyle bir terör örgütü tarafından beyni yıkanıp bir nevi kaçırıldı.
Ben Ben bilmiyorum.
Hazır mısın?
Karınca. Benimle geldi, benimle gidecek. Bundan başka siyaset, oyun, tezgah falan yok. Boşuna kafanı yorma.